Selam gençler, Fatih Hoca ile Fizik YouTube kanalına hepiniz tekrar hoş geldiniz. Evet sevgili gençler, fizik bilimine giriş konusuyla 2023-2024 TYT fizik videolarını başlatıyoruz. Evet, ilk videomuzda neler var? Fizik bilimine giriş konusunu anlatacağız. Evet, öncelikle biliyorsunuz sevgili gençlik, bu konu 9. sınıf konusu ve soru dağılımına baktığımızda, yani geçmişte TYT'de üniversite sınavında hangi yıllarda soru çıkmış buna baktığımızda 2018'de bir tane sorunun çıktığını, 2019'da sorunun sorulmadığını, 2020'de bir soru, 21'de sorulmadı, 22'de sorulmadı, 23'te bekliyorduk ama 23'te de sorulmadı sevgili gençler. Evet, fizik bilimine giriş konusu kolay bir konudur. Karşımıza üniversite sınavında soru çıkarsa çok rahat bir şekilde yapabileceğimiz bir konudur sevgili gençlik. Bu bölümde, yani birinci videoda neleri anlatacağız? Bilim nedir? Bilimsel bilginin özellikleri, fizik nedir? Fizik biliminin önemi ve fiziğin diğer disiplinlerle ilişkisinden bahsedip örnekler çözüp videomuzu tamamlayacağız sevgili gençlik. Evet, öncelikle bilim nedirle başlıyoruz. Yaşadığımız dünyayı, evrenin işleyişini, canlıların yapısını ve işleyişini anlamak için yapılan çalışmaların tamamıdır. Evet, yaşadığımız dünyayı, evreni sevgili gençlik, evrende gerçekleşen, dünyada gerçekleşen olayları anlayabilmek için biz ne yaparız? Araştırmalar yaparız. Bu araştırmaların sonucunda ortaya çıkan bilgiler sevgili gençlik nedir? Bilimsel bilgilerdir. Evet, gördüğünüz gibi burada laboratuvarda deneyler yapılıyor. Evet, gördüğünüz gibi sevgili gençlik, güneşin etrafında gezegenlerin hareketi teleskoplar yardımıyla inceleniyor. Yine cep telefonlarının, fotoğraf makinelerinin icadı, mekanik çalışan işte basit makinelerin icadı, bilgisayarın icadı gibi sevgili gençlik, günlük hayatta elde ettiğimiz her şey bilimsel bilgilerle elde ediliyor. İşte otomobillerin icadı, uçakların icadı, bunların sonucunda bunlar hepsi bilimsel bilgiyle sevgili gençlik elde ediliyor. Evet, bilimle uğraşan bilim insanının özelliklerinden bahsedecek olursak meraklı olmalıdır. Zaten öğrenme meraktan başlar sevgili gençlik. Merak olmayınca öğrenmenin olma şansı yoktur.
Objektif ve tarafsız olmalı bilim insanı. Yani elde ettiği bilimsel bilgileri sevgili gençlik kendi menfaatleri doğrultusunda kendisine yontmamalıdır. Yani objektif olmalıdır, tarafsız olmalıdır. Yani illa benim dediğim doğru, illa benim savunduğum bilgi doğru şeklinde iddialarda bulunmamalıdır. Yine aynı şekilde sevgili gençlik, bilim insanı iyi bir gözlemci olmalıdır. Gözlem ve deneyler sonucunda zaten biz bilimsel bilgilere uğraşıyoruz. Aynı zamanda şüpheci, yani elde ettiği sonuçlarda herhangi bir işte şüphe, hata varsa tekrar deneyler yaparak elde ettiği sonuçları yenilemelidir. Yine sevgili gençlik, yaratıcı bir düşünceye sahip olmalıdır bilim insanı. Bilimsel bilginin özelliklerine baktığımızda sevgili gençlik, bilimsel bilgi sürekli değişim halindedir. Yeni bulgular, yeni bilgilerle beraber bilimsel bilgiler değişiyor sevgili gençlik. Sürekli değişim halindedir. Önceden bakın insanlar dünyanın düz olduğunu, daha sonra dünyanın yuvarlak olduğunu keşfettiler. Bakın bu bilimsel bilginin en basit bir şekilde değişebildiğini gösteriyor bize. Tüm araştırmalarda tek bir bilimsel yöntem kullanılmaz. Deney yapılır, gözlem yapılır, matematiksel çözümlemeler yapılır, düşünce deneyleri yapılır ve bunların sonucunda sevgili gençlik ortaya bilgi çıkar. Kabul edilen bir bilginin yeni araştırmalarla yanlış olduğu anlaşılabilir. Yani zaten bilimsel bilgi sürekli değişim halindedir diyoruz ya. Evet sevgili gençlik, önceki bir bilginin yanlış, yeni bulunan bilginin daha doğru olduğu anlaşılabilir. Yine aynı şekilde bilimde teoriler, yasalar, ilkeler mutlak gerçekler değildir. Bilimsel bilgiler sevgili gençlik zamanla değişebilir. Bilimsel bilgi, tekrar söylüyorum, mutlak gerçek değildir, değişebilir. Bakın bu soru çözerken ifadelerde, yorumlarda karşınıza çıkabilir sevgili gençlik. Evet, buradan devam ediyoruz fiziğin tanımıyla. Fizik, uzay, zaman, madde ve enerji arasındaki ilişkiyi inceler. Atom altı parçacıklardan başlayarak maddenin özelliklerini, hareketini inceler. Doğada gerçekleşen olaylara mantıklı açıklamalar yapar.
Deney ve gözleme dayanan bir bilim dalıdır sevgili gençlik fizik. Evet, tekrarlıyoruz. Uzay, zaman ve madde ve enerji arasındaki ilişkiyi inceliyor. Atom altı parçacıklardan başlıyor ve maddenin özelliklerini ve hareketini inceliyor. Doğada gerçekleşen olaylara mantıklı açıklamalar yapmaya çalışıyor. Yine bakın fizik bilimi de deney ve gözleme dayalı bir bilim dalıdır. Sevgili gençlik, fizik bilimi objektiftir. Herkes için aynıdır. Yine bakın bilimsel bilgiyle beraber fizik bilimi de sorgulanabilir, sınanabilir. Yani sınav yapılabilir. Sınav sonucunda bilgi yanlışlanabilir sevgili gençlik. Doğruluğu veya yanlışlığı kanıtlanabilir. Fizik biliminin ya da bilimsel bilginin böyle bir özelliği vardır. Bu şekilde özellikleri vardır sevgili gençlik. Fiziğin tanımı ile ilgili karşımıza soru çıkar mı? Çok zannetmiyorum ama yine karşımıza bir makale verip bu fiziğin tanımıyla alakalı mı değil mi şeklinde sorular sorulabilir. Fizik biliminin önemine baktığımızda gençlik, fizik bilimi gözlem ve deneyler yaparak bilimsel buluşlar ortaya çıkartmıştır. Hayatımızı kolaylaştıran birçok ürüne fizik biliminin prensip ve yasalarıyla ulaşmışızdır. İşte ampulün icadı sevgili gençlik. Yine aynı şekilde uyduların icadı, teleskopların icadı fizik bilimi sayesinde gerçekleşmiştir. Yine aynı şekilde klimaların icadı, cep telefonlarının icadı, dürbünler, yine aynı şekilde plazmalar. Bunlar hep fizik biliminin çalışmalarıyla ortaya çıkartılmıştır sevgili gençlik. Evet, günlük hayatta fizik bilimi olmazsa olmazlarımızdan. Fizik bilimi günlük hayatta teknolojinin gelişimine çok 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 faydalıdır. Mesela örneğin buzdolabı, mesela örneğin işte ocaklar, aygazlar sevgili gençlik. Yine bilgisayarlar, yine 3D yazıcılar, lazerler. Bunların hepsi fizik biliminin çalışmaları sonucunda icat edilmiştir sevgili gençlik. Yine fizik biliminin ilgilenmediği konular test kitaplarında şurada burada karşınıza çıkabilir. Fizik bilimi metafizikle ilgilenmez. Adında fizik var ama metafizik dış dünyada somut bir karşılığı olmayan, akıl ve sezgi yoluyla idrak edilen varlıkları inceleyen bilimdir. Yani işte metafizik, fizik dışı, fizik ötesi dediğimiz sevgili gençlik ilgilenilen bir konudur. Ama fizikle bir alakası yoktur. Teoloji yani din bilimi, dinlerle ilgilenmez sevgili gençlik fizik. Yine sosyolojiyle, insanların arasındaki ilişkiyle fizik bilimi ilgilenmez.
İnsanın psikolojisiyle yine aynı şekilde fizik bilimi ilgilenmez. Astroloji yani fallarla sevgili gençlik fizik bilimi ilgilenmez. Bunlar karşımıza yine soru olarak çıkacaktır. Fizik biliminin ilişkili olduğu bilimlere baktığımızda mesela fizik bilimi kimya ile yakından ilişkilidir. Isı alışverişi, atomun yapısı ve elektroliz hem kimyanın konusudur hem de fiziğin konusudur sevgili gençlik. Yine biyolojide göz kusurları, gözdeki görme olayı, göz merceğindeki görme olayı, yine dolaşım sistemi sevgili gençlik, yine ışık renkleri ya da boya renkleri hem biyolojinin hem de sevgili gençlik fiziğin ilgilendiği konulardır. Aynı zamanda sanat, yani ebru sanatı dediğimiz resim yapmak için biz sevgili gençlik işte suyun üzerine boyayı serpiştiriyoruz. Suya bir madde katarak suyun öz kütlesini artırıp dibe inmesini sağlıyoruz. Boyanın da yüzeyde yüzmesini sağlayıp üzerine kağıdı kapakladığımızda kağıtta desenli bir şey çıkıyor sevgili gençlik. Bu nedir? Bu ebru sanatıdır. Aynı zamanda müzikte nota ve akort ayarları. Yine aynı zamanda akustik yani ses yalıtımı, sesin işte bulunduğu ortamda sesin dağılımı. Aynı şekilde yine sanatla fiziğin alakalarından biridir sevgili gençlik. Sporda spor aletlerinin tasarımı, spor kıyafetlerinin tasarımı yine fizikle alakalıdır. Coğrafyada rüzgarların oluşumu, depremlerin ve tsunamilerin oluşumunu hem fizik hem de coğrafya araştırır sevgili gençlik. Yine matematiğe baktığımızda teori ve yasaların açıklanmasında matematiksel modellemeler kullanılır. Sevgili gençlik, matematikle fizik iç içedir. Fizikte çözümlemeler yapılırken mutlaka matematikten faydalanılır sevgili gençlik. Evet, fiziğin diğer disiplinler ilişkisinden de bahsettikten sonra şimdi örneklerimize bakalım. Birinci örneğimizde bilimsel bilgi için verilen ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Mutlak doğrudur, zamanla değişmez diyor. Sevgili gençlik, bilimsel bilginin özelliklerine baktığımızda zamanla değişebilir, mutlak doğrular değildir demiştik. Birinci ifade yanlış oldu. Yalnızca gözlem yaparak sonuca ulaşılır. Bu da sevgili gençlik yanlış oldu. Sadece gözlem değil, gözlem yapacağız, deney yapacağız. Yine aynı zamanda düşüneceğiz, matematiksel çözümlemeler yapacağız. Sadece gözlem yaparak sevgili gençlik bilimsel bilgiye ulaşamazsınız. Zamanla geliştirilebilir. Evet, ne dedik? Bilimsel bilgiler yeni elde edilen bulgularla birlikte zamanla değiştirilebilir, geliştirilebilir dedik. O yüzden sorunun cevabına ne dedik? C şıkkını söyledik sevgili gençlik.
Evet, devam ediyoruz. Örnek 2'ye bakıyoruz. Yukarıdaki ifadelerden kaç tanesi fiziğin uygulama alanına girmez diyor. Yani fizik biliminin ilgilendiği alanlardan biri değildir diyor. Canlıların kalıtsal özellikleri sevgili gençlik nedir? Biyoloji ile alakalıdır. Fiziğin burayla ilgili bir çalışması yoktur. Kristallerin yapısı katı hal fiziğidir. Fiziğin alt alanlarından bahsederken bundan bahsedeceğiz. Yine sevgili gençlik, güneş sisteminde gezegenlerin hareketi fiziğin ilgilendiği, fiziğin araştırdığı konulardan biridir. Yine atomun yapısı, atom altı parçacıkların keşfi sevgili gençlik, fiziğin çalıştığı alanlardan biridir. Işığın prizmadan geçerken yine renklere ayrılması optik konusuyla alakalı, yani fiziğin çalışma alanlarından biridir. Dolayısıyla sevgili gençlik burada cevabımıza 4 dedik. Örnek 2'yi de bu şekilde çözdükten sonra olay yerini terk ettik. Örnek 3'e geldik. Örnek 3'te diyor ki fizik biliminin aşağıdaki bilim dallarından hangisiyle ilişkisi yoktur? Dedik ya coğrafya, tsunami, işte rüzgarların oluşumu, depremlerin oluşumu dedik. Dedik ya biyoloji, işte görme olayı, işte kanın damarlarda taşınması, biyoloji ile fiziğin iç içe ortak olduğu konulardan biridir. Sevgili gençlik, felsefe bir düşünce bilimidir. Fizik de aynı zamanda düşünceye dayalı bir bilimdir. Fiziğin de kendine has bir felsefesi vardır. Dolayısıyla bundan dolayı felsefeyle de ilişkili bir bilim dalıdır. Kimyada işte ısının iletimi, ısı, sıcaklık konusu hem kimyanın hem fiziğin. Atom yine hem kimyanın hem fiziğin konusudur. Sosyoloji insanların arasındaki ilişki sevgili gençlik, fizik ilgilenmez dedik. Sorunun cevabını Edirne işaretledik ve dördüncü örneğimize bakıyoruz. Dördüncü örneğimizde diyor ki fizik bilimi ve bilimsel bilgiye ulaşma yolları ile ilgili. Matematik, fizik biliminde elde edilen bilgilerin daha kolay anlaşılmasına katkı sağlamaktadır. Fizik biliminde matematik ne yapıyor sevgili gençlik? Çözümlemeler yaparken bize yardımcı oluyor. Daha kolay anlaşılmasına tabii ki katkı sağlıyor. Evrende gerçekleşen olayları anlamak için deney ve gözlemlerden mutlaka dedik ya sevgili gençlik, deney yapılır, gözlem yapılır, matematiksel çözümlemeler yapılır, düşünce deneyleri yapılır. Örneğin Einstein sevgili gençlik düşünce deneyleriyle Bilimsel bilgileri, fizik bilimiyle ilgili bulguları ortaya koymuştur. Sürekli kendisine soru sormuştur sevgili gençlik Einstein ve bu sorulara cevap arayarak bilimsel bilgiye ulaşmıştır. Yine fizik bilgisine ulaşmak için farklı yöntem ve teknikler, deney, gözlem dedik ya işte çözümlemeler kullanılır. Dolayısıyla burada sorunun cevabı Edirne şıkkıdır, E şıkkıdır sevgili gençlik. Evet, devam edelim, örnek 5'e bakalım. Örnek 5'te ifadelerinden kaç tanesi doğrudur diyor. Madde ve enerji arasındaki fizik bilimiyle ilgili madde ve enerji arasındaki ilişkiyi inceler. Evet sevgili gençlik, madde ve enerji arasındaki ilişkiyi inceler. Enerjinin madde içerisinde nasıl yayıldığını, enerjinin madde üzerinde ne gibi etkiler yarattığını fizik bilimi inceliyor. Doğada gerçekleşen olaylara bilimsel düşünceler ile açıklama yapar. Tabii ki sevgili gençlik, bilimsel bilgilerle birlikte fizik bilimi ne yapıyor? Açıklamalar yapıyor. Teknolojinin gelişimine çok çok ciddi katkılar sağlıyor. İşte biz burada örneğin kamerayla ne yapıyoruz? Video çekimi yapıyoruz sevgili gençlik. Evet, bu kameraların icadı, cep telefonların, tabletlerin, bilgisayarların icadı fizik bilimi sayesinde gerçekleşmiştir. Mutlaka deneyler yapılarak bilimsel bilgi elde edilir diyor sevgili gençlik. İlla deney yapmak şart değildir. Gözlem, soru sorarak, matematiksel çözümlemeler yapılarak da bilimsel bilgiye, fizik ile ilgili bilgiye ulaşılabiliyor. Mutlaka deney yaparak olmayabilir sevgili gençler. Yine sadece makro evrenle ilgili açıklamalar yapar. Makro evren, mikro evren derken sevgili gençlik, mikro evren atom altı parçacıklar. Mikro dediğimiz çok küçük boyutlu cisimler, parçacıklar. Makro dediğimiz işte yıldızlar, güneş, gezegenler. Evet, mikroskobik bir evrenden makroskobik bir evrene kadar fizik bilimi çok geniş bir çalışma alanına sahiptir. Bundan dolayı sadece makro evrenle ilgili çalışma yapmaz. Dedik ya, atom altı parçacıklardan başlıyoruz. İşte gezegenler, güneş, yıldızlar, galaksiler, bunlarla ilgili geniş bir çalışma alanına sahibiz dedik. Dolayısıyla bu ifade de sevgili gençlik yanlış oldu. İlk üç ifade doğru olduğu için sorunun cevabını C şıkkı olarak işaretledik. Ve 6. ve son örneğimize geldik. 6. ve son örnekte de diyor ki fizik bilimi doğa ve evrene ait sorular sorup bu sorulara cevap aramaktadır.
Buna göre aşağıdaki sorulardan hangisi bu sorulardan biri değildir? Yani bu sorular fizik biliminin çalışma alanlarından biri değildir. Bunu soruyor bize soruda. Göçmen hayvanlar yönlerini nasıl bulurlar? Sevgili gençlik, göçmen hayvanlar yönlerini dünyanın manyetik alanı sayesinde bulurlar. Bundan dolayı <clears throat> manyetizma, manyetik alan fizik biliminin çalışma alanı olduğu için bu soruya cevap arıyor fizik bilimi. Evrenin oluşumunda temel parçacıklar nasıl bir araya gelmiştir? Sevgili gençlik, evrenin oluşumunda temel parçacıklar dört temel kuvvet sayesinde bir araya gelmiştir. Nedir bu dört temel kuvvet? Güçlü nükleer, zayıf nükleer, elektromanyetik kuvvet ve kütle çekim kuvveti sayesinde bir araya gelmiştir. Yine fizik biliminin çalışma alanıdır. Yer çekim kuvveti nelere bağlı? Yine yer çekim kuvveti iki kütlenin çekim kuvvetinden kaynaklanıyor. Mevsim değişikliklerinin insan psikolojisindeki etkileri. Evet, psikoloji deyince hemen ben cevabı buldum. Çünkü psikoloji ile fizik bilimi ilgilenmiyor demiştik sevgili gençlik. Yani sorunun cevabı D şıkkı oldu. E şıkkına da bakacak olursak güneşin enerjisi nasıl oluşur? Güneşin enerjisi de güneşteki füzyon olaylarıyla, çekirdek birleşmesi olaylarıyla hidrojen iyonlarının birleşerek helyuma dönüşmesiyle ortaya çıkan kütle farkıyla elde edilir güneşteki enerji. Dolayısıyla bu da yine fiziğin çalışma alanlarından biridir sevgili gençlik. Evet, TYT videolarından birincisini, fizik bilimine giriş bir videosunu böylece tamamlamış olduk sevgili gençlik. Bir sonraki fizik bilimine giriş ikinci videoyla görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Dostça kalın, hoşça kalın ve sevgili gençlik, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve kanalıma destek olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.